<clears throat> Şunu görmekte fayda var. Eğer her insan bir kitapsa ortada belli başlı üç kitabın olduğunu da kabul etmek gerekiyor. Eğer tabi Zebur'u da ayırt edecek olursak dört diyebiliriz. Şimdi bu ikisinin varlığı bir arada söz konusu. Birbirini ortadan kaldıran şeyler değiller. Tıpkı matematiksel doğrulama sistemi olan ve bilim adını verdiğimiz metodolojiyle, tıpkı müzikle, tıpkı din adını verdiğimiz toplam olguyla, yani din yasa kelimesine karşılık geliyor, tekabül ediyor ama burada daha farklı bir şeyden bahsediyoruz. Aslında toplum kuran bir şeyden bahsediyoruz. <clears throat> Aynı zamanda işte bireyin de adalet çizgisine gelebilmesinin yolunu gösteren bir şeyden bahsediyoruz. Ve yine aynı noktaya döneceğiz. <clears throat> Çağımız insanı bir şehvet boşalması yaşıyor ve bunun ardından neyin geleceğini tahmin etmek hiç de zor değil. Çünkü bu gibi duygular, kötücül duygular diyelim adına biz isterseniz, birbirine dönüşen duygulardır. Yani öfkeye, nefrete, aynı zamanda kıskançlığa vesaire. <clears throat> Bunun karşılığında bizim her birimizin, her bir bireyin yaptıklarının, ettiklerinin karşılığında ortak bir cevap aldığımız gerçeğiyle yüzleşmediğimiz sürece başımıza gelen şeyler aynı kalmayı sürdürecek. Eğer bu gerçekle yüzleşecek olursak, o zaman bir başka problem alanına girdiğimizde ayrıca önemli. Yani <clears throat> ne bilim ne de din sorunsuz alanlar. Bu ikisi de böyle tümüyle tamamlanmış, tıpkı insan gibi tamamlanmış alanlar değiller. Ve dolayısıyla insaflı bir değerlendirme yaparak yeni bir akıl yürütme sistemi <clears throat> metodolojisine ulaşmamız gerekiyor. Şöyle ki, din tamamlanmış bir olgu değil. İşte biz bunu tek tanrılı dinin nasıl evrildiğini gözlemledikçe zaten tekrar tekrar anlamıştık ve bugüne dair mesajları da oradan çıkardığımızda aynı şey yine ortaya çıkıyor. Yani dinin tamamlanmış olmaması, tarihin de tamamlanmış olmaması dolayısıyla.
Tarihin sonuna varılmış olmaması yani. Ki biliyorsunuz tek tanrılı dinde bunun anlamı İsa'nın yeniden yeryüzüne inmesi. Yani o son noktası <clears throat> ki bu konuyu uzun uzun konuşmuştuk. Fakat diğer yandan başka bir problem var. Şimdi son kitaptan sonra bir devamlılık olduğunu 12 imamlar olgusuyla çözümlemiştik. Oraya kadar gelmişti mesele. Arkasından bir politik tarih okuması gerektiriyordu yaptığımız iş tabii ki modern tarihe gelene kadar. Oradan itibaren gerçeğin o kayıp halkalarını tekrar ortaya çıkarmamız gerekiyor. Şöyle ki, şimdi çok ince bir konuya varmış oluyoruz. Bütün gözlemlerimiz bize hem Tevrat'taki hem İncil'de hem de Kur'an'daki son döneme geldiğimizi gösteriyor. Parantez açıyorum. İncil'de Vahiyler bölümündeki işte atlılar biçimde, kızıl at, beyaz at vesaire biçiminde tasvir edilen süreç bu süreçte, yani hani neresinde bahsediliyor derseniz şey olmuş olmasına rağmen, yani pagan müdahalesine, paganizm müdahalesine uğramış olmasına rağmen bu geçerli. Şimdi dediğimiz gibi yeni bir aşamaya geldik. Artık tarih bir doyum noktası yakaladı, oraya ulaştı. Şunu kabul etmemiz gerekecek ki günümüz koşullarında her şey bir yandan çok kolay ama diğer yandan da çok zor. Bir yandan çok kolay çünkü işte diyoruz ya, mesela birbirimizle iletişime girebilmemiz çok daha kolay. Halbuki bunu engelleyebilmek için çabalayan koca bir mekanizma da var. Bunun nedeni şu. <clears throat> Gerçeğe samimi olarak bakmaya çalışıyoruz. Ve bu birilerinin hiç hoşuna gitmiyor. Gerçeğe samimi olarak baktığımızda şunu görüyoruz. Günümüzde yürütülen mücadele başka bir biçim kazanmış durumda. Şöyle ki bir insan var, onu bulmamız gerekiyor. Onun tarihin geride kalan yüzyıllarında rastladığımız devrimci hareketlerle ilişkili bir insan olması çok muhtemel. Ve bütün bu arayış sırasında şunu yeniden tasvir edebilmemiz gerekiyor. Evet, adalet toplumu ama nasıl? Yani evet, bir barış dünyası ama nasıl? Yani nasıl olacaktı o barış dünyası gelecek? Savaşları organize eden devlet çeteleriyle başlayacağız tabii ki. Onları ortadan kaldırmamız gerekiyor bir barış dünyası için. Ortadan kaldırmak silahla olması gereken bir şey mi? Soru bu. Yani önce silahla onları ortadan kaldıracaksın. Ondan sonra mı kendi silahlarını kıracaksın? Ne bileyim işte demiri eritip traktör yapacaksın. Şimdi, bu çok ciddi bir soru. Dolayısıyla erdemli olanı ayırt etmek hiçbir zaman zor değil. Erdemli olan her zaman güneş gibi parlar. Biz o insanı mutlaka bulacağız yani. Fakat bu sırada yaşanan şehvet bombardımanını nasıl göğüsleyeceğiz ve geri püskürteceğiz? Çünkü bu bir ruhsal durum anlamına geliyor. Yani sizin dengeli bir ruhsal duruma ne kadar uzak olduğunuzu gösteriyor. Öyleyse yeniden o dengeli durumun şartlarını oluşturmak, yani temiz bir vücutla ruhumuzu temizlemeye uğraşmak. Eğer yani utanmaktan hani ve korkmaktan vazgeçmemek lazım tabii ki de eğer azıcık yüzümüz tutarsa yeniden onun sözlerinde şifa aramak ve yol bulmak. Çünkü insan düşüyor.
İnsan kalbiyle doğruya baksa bile vücuduyla düşebiliyor. Bu bizim önümüzdeki meselenin ne kadar çetrefilli olduğunu, ne kadar zor olduğunu aslında bir kere daha en azından bana kanıtlayan bir şey. Dışımızdaki düşmanı yenmekle içimizdeki düşmanı yenmek neredeyse eş zamanlı. Bunu akıldan çıkarmamak gerekiyor.